Her yıl yaz aylarında 30-34 derece su sıcaklıklarını görüyoruz Mersin Körfezi'nde. Yani aslında her yıl sıcak hava akımlarının fazlalaştığını görüyoruz. Akdeniz bu noktada şanssız bir bölgede aslında iklim değişikliği ve ısınmanın etkisinin en fazla görüldüğü nokta. Bir de yani Doğu Akdeniz aslında Akdeniz'in de en fazla ısınan kısmı. Mersin kenti de aslında Doğu Akdeniz'de en ortasında bulunan ve bu değişikliklerden, yüzey suyu, deniz yüzey suyu sıcaklıklarının artmasından en fazla etkilenen kent statüsünde. Tabii bu sıcaklıklar dediğim gibi geçen sene biz 33 dereceyi ölçmüştük. Bu sene de yine bu sıcaklıklara, yüzey suyu sıcaklıkları ulaştı. Bunun deniz canlıları üzerinde tabii ki çok fazla etkisi var. Bunlardan en temelinde bu canlıların davranışlarında değişikliklere yol açabilir. Onun dışında plankton dediğimiz deniz canlılarının aşırı popülasyonlarını arttırarak, aşırı hücrelerini, hücre sayısını arttırarak plankton patlamalarına yol açabilir. Bazı deniz bitkileri, yani özellikle de Posidonia oceanica dediğimiz deniz çayırlarının ölmelerine yol açabilir. Bu türler aslında çok önemli türler. Akdeniz çayırları habitat kurucu türler ya da şöyle diyelim birçok türe yaşam alanı sağlayan türler. Bunların yok olmasının şeyle bağlantısı var. Deniz suyu sıcaklıklarının yükselmesiyle bağlantısı var. Çünkü hassas türler ve yüzey suyu sıcaklıkları arttıkça bu türlerin biz dağılımlarının, örtü alanlarının daraldığını görüyoruz. Böyle baktığımızda aslında durum iyi değil. Yani hem habitat kurucu türlerin ortadan kalkması hem de mercan gibi, sünger gibi deniz canlılarının işte kaya örtüsü dediğimiz kayalık dip habitatları örten deniz canlılarının etkilenmesi, planktonların aşırı artması, deniz anası türlerinin artması aslında büyük bir dengesizliğe, deniz ekosisteminde büyük bir dengesizliğe işaret ediyor. Bu anlamıyla da büyük değişimler yaptığını kolaylıkla söyleyebiliriz.